Sıkıntı SP kanalından hepinize tekrardan merhabalar. Ben Ertuğrul ve bugün sizlerle Assassin's Creed Valhalla'ya kaldığımız yerinden değil, burada bir şey var. Benim kayıt alma tuşumla oyunun hızlı yükleme tuşu aynıymış. Ve dün ilk defa çalışma gereği duydu. Bir bastım, en son manuel kayıda döndü. Ben kaldığımız yere kadar uğraşmadan direkt göreve koşup buraya gelip aynı upgrade dediğim şeyleri upgradeleyip bıraktım. Kapısı <laughs> neredeydi buranın, hatırlayan var mı?
It's Eivor! Open the door!
Come in. Keep your voice down. You will alert Harald's men.
Hı.
Where will we live?
The English will fight back! The wars will never end!
Or they will push us into the Christian way.
Harald's colors.
Ne oldu? Oo, isyan var, bir dakika. Ya da öyle bir şey var. Sigurd dayım.
2 days ago, we rid this land of Kjotve and his dogs. Yet today, we do not celebrate. Today we cower under a cloud of fear. But it need not be like this. We are not the heel-trodden subjects of a boy king. We are the Raven Clan. Our destiny is our own.
Did you know about your father's oath to Harald?
I did not. And for that my anger burns hotter than any man's here. But I will not let that drive me into despair. We cannot stay in Norway. Not under Harald's boot. Not without fueling more war. So we push forward. To newer lands. To England. And there make a new home. A kingdom of our own.
The sons of Ragnar Lodbrok have been in England 8 winters already. Is there any land left for a clan of our size?
More than enough, wife. Of the 4 kingdoms of England, only one is truly pacified.
I have no desire to wear Harald's leash. I like this idea.
A saga for the ages, I agree.
Ben de sevdim.
It will take time and resources to build ourselves a new home, but the riches taken from Kjotve's raid would suffice.
No. That belongs to my father, as a fair compensation. In England, we must start anew.
You would start us with nothing, in a land we do not know, among people who hate us?
Kjotve's riches would go some way to easing our passage, Sigurd. I bested him. It is within my rights to claim his goods.
Our leaving must not be an assault on my father. It is a time of renewal for us.
If we go, we will need all the help we can get. I say we take Kjotve's spoils for our own.
I abhor such theft. But if this is what it takes to sway you to my cause, I accept.
Styrbjörn will prosper by the generosity of his new king. Kjotve's goods belong to us.
Bence de bize ait abi. Ben öldürdüm adamı.
To England then, before the day is out.
Hayırdır?
Pack what you need, but no more than that.
And tighten your lips. The last thing we need is the attention of Harald's troops.
Allah Allah. Dikkatlerini nasıl çekmeyeceğiz acaba? Açık meydanda bir binanın içinde toplandık hepimiz. Kız üfürükçü ne yapıyor? Gel.
How much did you hear?
Öldüreceksin onu.
A new path is revealed and your journey will be challenging.
Ya hadi ya. Valka yürü git.
Will you not join us?
For my mother's sake, I cannot. But our threads will cross again before the final day. Until then, farewell.
Hadi hadi sana da. Ya bu kadını da bir ısınamadım gitti ya. Üfürükçü teyze. Şimdi kaderin başka bir şey çizdi. Yemin et. Salın beni. Salın beni. Assassin olduğunu bilmeyen Assassin Viking Eivor'um ben. Ama dur gidiyorsak ben gitmeden... Yok Sigurd'la şeyde konuşmayacağım abi ben. Ben gitmeden bu dünyada ne varsa almak istiyorum. Bu benim hakkım. Misal burayı işaretleyip atımı çağırıp atıma binip şöyle Z basıp git diyebilirim. Koş at. De. Bunu öldüremiyorum. Niye? Öldürmemem mi gerekiyordu? Ha. Abi sen boss'muşsun sanırım.
Abi of. Çok vuruyor. En son save'i nerede aldım ben? Buraya girerken save alıyor mu? Ama çok vuruyor ya. O yoruluyor, ben de yoruluyorum. Böyle iş mi olur ya? Gel. Gel gel. Geyik. Öldü bu arada. Oğlum kafasına soktu baltayı. 2 puan. Tamam. Bunun derisini merisini alamıyor muyum ben? Kafasını verdi. 12 deri. Başka bir şey yok mu burada? Şurada yukarıda var bir şey. Burada aldık. Deri, demir oru. Tamam. Demir oru. Demir madeni. Kömürden yazılmış notta yazıyor ki büyük geyik yakındır. Kurtu dişle ayıyı baltayla öldürdüm. Bunu da öldüreceğim. Benim dengim yok. Yazmış abi. Tuşu da buldum bu arada. B'ymiş. Şimdi o abi burada olmadığına göre bakıyorum şöyle. Yok, ben göremiyorum ve bu da yaşıyor olduğuna göre abi senin dengin varmış. Bu seni dengelemiş hatta, böyle bir koyayım sana senin dengen kaymış, öyle diyeyim. Sen yoksun burada. Bunu da ben öldürdüğüme göre. Tamam, olay çözüldü. Haritaya bakalım. Burada bir tane daha mağara var abi. Aç. Silver çıktı. Chest. Demir ve deri. Evet. Avcı abi burada denge olmayan. Geyiği gördüm. Onunla kapıştım. Burada ölmeyi bekliyorum. Peki o zaman güzel abim. Şöyle şuradan da o karşıya atlayan uykulu abinin yanına gidelim.
Ivan! Ivan! Come down! You are asleep.
No! I was flying through the air!
In your sleep, a harsh awakening, true, but at least you live. Have you always taken these dream walks?
Since my posting here. When I am in bed, I worry about ways we could be attacked. When I'm on watch, I cannot stay awake.
Only a fool stays awake all night worrying. You're tired when you get up, and the problem is still not solved.
You speak with the wisdom of Odin, Eivor. I will think on these words when I am in bed.
Consider them on your watch and sleep when you're in bed. But now, report back before you're labeled a deserter. Go.
Bunu yapınca da 2 verdi. Şu an 4 tane gücüm olması gerekiyor. 4 skill puanım olması gerekiyor benim. Evet. Bu ne veriyormuş? Tamam o zaman bu bölümlük de bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum bırakmayı unutmayın. Kanala abone olursanız da beni mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.